Herkese merhabalar. iPhone telefonlarınızda telefona nasıl şifre koyarsınız, nasıl parmak iziyle kilit ekranı oluşturursunuz, bununla ilgili bir bilgilendirme yapmak istiyorum arkadaşlar. Yine telefon içerisindeki telefona değil de sadece uygulamalara şifre koymak istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Yine bununla ilgili çok kısa bir bilgilendirme yapacağım şimdi sizlere. Arkadaşlar öncelikle telefonda uygulamalarınıza şifre koymak istiyorsanız, daha doğrusu telefonunuza şifre koymak istiyorsanız yapmanız gereken şey telefonunuzdan ayarlar bölümüne gireceksiniz. Ayarlar bölümüne girdikten sonra arkadaşlar burada bakın Touch ID ve parola yazan bölüm var şurası. Buraya girdiğiniz zaman parola koymak istiyorsanız parola, parmak izi eklemek istiyorsanız parmak izi diyorsunuz. Parola aç diyelim arkadaşlar. 6 haneli bir parola isteyecek sizden. Kolay olsun diye böyle bir parola kullanalım. Bu çok kolay diyor, pardon. Ne diyor? Kullan diyelim. Teyit etmek için tekrar istedi. Teyit ettik arkadaşlar. Burada Gmail adresinizin şifresini isteyecek sizden güvenlik amaçlı. Şifremizi girdik ve parolamızı kaydettik. Yine arkadaşlar eğer telefonunuzu açarken parmak izi kullanmak istiyorsanız parmak izinizi de ekleyebilirsiniz burada. Parmak izi önemli. Tabii parmak izini yapmak istediğiniz zaman telefonunuzu açmak için bunun kullanılması gerekecek. Bakın burada da buradaki ekrana basıyorsunuz ve parmak izinizi yerleştirin diyor şöyle. Burada parmak izinizi tanıtacaksınız arkadaşlar. Şu açma kapama telefon düğmenize. Bakın koyuyorsunuz. Kaldırın diyor. Bir daha parmak izinizi koyuyorsunuz. Bir daha kaldırın diyor. Burada iki defa parmak izinizi doğruladığı zaman arkadaşlar telefonunuzu açarken parmak iziniz eklenmiş olacak. Ama dediğim gibi aynı şekilde olması gerekiyor. Biraz hassas bir durum olduğu için parmak izi bazen ayarlamakta zorlanabiliyorsunuz. Ama nereden girdiğini gördünüz. Bakın şu anda telefonumuzu açıyoruz arkadaşlar. Açmak istediğiniz zaman az önce girmiş olduğumuz parola isteyecek bizden. Bir de eğer siz telefonunuza ben sadece uygulamalara bir şifre koymak istiyorum derseniz arkadaşlar, o zaman da uygulamaları şifrelemek için bazı programlar var. Bunlardan birini indirmeniz gerekiyor. Baştan şunu belirteyim. Bu uygulamaların birçoğu başlangıçta ücretsiz oluyor. Ancak daha sonradan ücretli hale gelebiliyor. Örneğin daha öncesinde biz AppLock diye bir program kurmuştuk. Bu AppLock denen programda uygulamayı indiriyorsunuz. Belli bir süre kullandık ama daha sonra uygulamayı kullandıktan sonra uygulama paralı hale geldi. Bunları App Store'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın.
Şifre koyma diyelim. App Store'a girip şifre koymak istediğiniz zaman arkadaşlar, dediğim gibi çok fazla uygulama var. Bakın burada uygulama kilitlemelerle ilgili. Biz daha önce kullandık. Bir süre memnun kaldık ama daha sonra olumsuz gördük bunu. Dediğim gibi bizim kullandığımız AppLock'tu. Daha sonradan ücretli hale geldi. Burada çok kolay aslında. Uygulamayı indiriyorsunuz telefonunuza. Çok kısa bilgi vereyim size. Uygulamayı indirdikten sonra sizden yine normal telefonu açarken olduğu gibi istiyorsanız 4 haneli bir pin kodu ya da istiyorsanız bir harf yapıyorsunuz. Z'dir, L'dir. Hani böyle bir desen belirliyorsunuz. Desen belirledikten sonra uygulamanın ayarlarına girerek hangi uygulamalara şifre koymak, kilit koymak istiyorsanız onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve o uygulamaları telefona geldikten sonra örnek veriyorum. Diyelim biz YouTube'a koyduk. YouTube'u tıkladığınız zaman burada bir ekran çıkıyor. O ekrana sizin desen koyduysanız deseni ya da pin kodu koyduysanız pin kodunu koyarak ancak o uygulamaya giriyorsunuz. Ama şunu belirteyim en baştan. Eğer uygulamayı telefondan kaldırırsanız uygulamalar üzerindeki şifre de kalkıyor. Bilginiz olsun. O uygulamayı telefon içerisinde bir yere saklamanız gerekiyor bu sefer de. Biz çok memnun kalmadık bu uygulamalardan. Ama dediğim gibi kısa süreli olarak kullanmak isterseniz de bunu yapabilirsiniz. Dediğim gibi en güzeli kendi telefonunuza bir parmak izi koymak ya da kendi telefonunuza bir şifre koyarak telefonunuzun güvenliğini sağlayabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Eğer sorunuz olursa da yorumlara yazarsanız bu konu hakkında da yardımcı olabiliriz. Görüşmek üzere.